Herkese merhaba Football Manager tutkunları. Arda Güler kariyerinin, oyuncu kariyerinin, bambaşka bir kariyerin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde neler yapmıştık onları bir hatırlayacağız ama öncesinde videoya geçmeden önce bir beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu kariyere ilgi gösteriyorsunuz. İlgi göstermeye devam ederseniz yorumlarınızla, beğenilerinizle bunu gösterirseniz çok mutlu olurum. Ben de bu keyifle Arda Güler'i kariyer sonuna kadar devam ettiririz. Bu bölüm bölüm ilerleriz. Muhtemelen otuz kırk bölüme bitmiş olacak. Bölümleri de kısa kısa tutacağım. on beş on altı dakika, on yedi dakika civarı bitirmeye çalışacağım. Kısa kısa bitirmeye çalışacağız. Umarım bunu başarabiliriz. Hep beraber göreceğiz. Hadi oyuna geçelim. Neler yapmıştık ilk bölümde? Devre arasına kadar gelmiştik. Real Madrid'deydik. Çok iyi bir performans göstermiştik. Tabii ki bizi ilgilendiren Arda Güler. Real Madrid'in durumunu da göstereceğim ama önce Arda Güler'i gösterelim. Burada performansını görüyorsunuz. beş Şampiyonlar Ligi maçında iki gol iki asist. La Liga'da da burada gördüğünüz üzere dokuz gol sekiz asist. Maçın adamı konusunda da üç kez de ligde maçın adamı olmuşuz. Avrupa Şampiyonası elemelerinde milli takımda da oynamış ve bir asisti var iki maçta. Dolayısıyla orada da performans veriyor. Milli takımda da oynamaya başladı. altı maçı var toplamda milli takımda. bir golü var. Gayet gelişiyoruz, iyi gidiyoruz. Sizlere sormuştuk nerelere gidelim diye. Şu an için burada kalmak daha mantıklı geliyor. Performansımız da yükselmişken, iyi bir performans veriyorken Real Madrid'de kalmaya devam edeceğiz. Peki Real Madrid ne durumda? Lig Kupa görünümüne gelelim. Burada ikinci sıradayız dört puanla Barcelona'nın gerisinde. Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile eşleştik. Copa del Rey başlayacak çok yakında, bir hafta sonra. Atletico ile oynayacağız orada yarı finalde. Burada yarı finalde Osasuna Barcelona, biz de Atletico Madrid ile oynayacağız. E, iki elemeli maç, yani önce evimizde ağırlayacağız. Sonra rövanşı var onun. Daha sonra bir de final maçı olacak. Muhtemelen Barcelona ile finale çıkarsak Copa del Rey oynanıyor. Süper Kupa gibi düşünebilirsiniz bunu. Türkiye'deki karşılığı bu şekilde. Copa de España'ydı onun ismi bu arada. Copa del Rey bizim burada turu geçeceğimiz, üçüncü turdan başlayacağımız kupa oluyor. Copa del Rey bu. Bu Süper Kupa gibi geçiyor. Süper Kupa de España diye geçiyor. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız Real Madrid'le. İlk maçımız şöyle fikstürümüzü de göstereyim. Son dönemde iyiydik. Burada Union Berlin maçı önemsizdi zaten. Son dönemde kazanarak ilerlemeye devam ediyoruz. Yine ilk bölümde olduğu gibi biz Arda'yı oynatacağız ve maçları hemen maç öncesi simüle edeceğiz. Getafe maçıyla başlayacağız. Hadi Getafe maçına geçelim. Sonra Sociedad ve Atletico Madrid şeklinde gidiyor bu şekilde maçlar. Arada Copa del Rey maçı gelecek. Şampiyonlar Ligi maçı var. Ee, bu bölümde hepsini oynayacağız zaten. Sezon sonuna kadar geleceğiz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Getafe deplasmanına geldik. Bu on bir ile devam ediyoruz. Bu on birimiz gayet iyi gidiyor. Ayrılmak isteyenler var. Ceballos mesela ayrılmak istiyor. İşte burada Modric gitmek istiyor. Modric'i belki satacağız. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Toni Kroos var. Lucas Vazquez var. Bunları hep göndereceğiz. Yaşlı oyunculardan kurtulacağız. Tecrübeli oyuncularımız bizimle yolları ayıracak artık. Yavaş yavaş daha genç bir kadro oluşturacağız. Belki bir sağ bekte bulabilirsek sağ beke de genç bir isim alabiliriz Carvajal yerine. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Maçı simüle edelim bakalım Arda ne yapacak. dört sıfır kazanıyoruz. Arda Güler bir gol iki asist. Gerçekten iyi performans. Hemen Arda Güler'in golünü ve asistlerini görelim. İlk asisti Vinicius Junior'a. Burada Valverde Arda'ya veriyor. Arda içeride Vinicius var. Vinicius'a oynuyor ve Vinicius tamamlıyor. Offside bekleniyor ama offside yok pozisyonda. Daha sonra gol atmış altmış ikinci dakikada. Golüne bakalım.
Free kick'ten, free kick'ten Arda Güler'in free kick özelliği de açıldı. Bir de doksan artı birde asist var tekrar Vinicius Junior'a. O da duran toptan olmuş gördüğünüz gibi. Duran topları da Arda kullanıyor. Gayet iyi performans. Hemen Sociedad maçına gidelim. Real Sociedad maçına geldik. Aynı on bir ile devam edeceğiz. Oyuncularımızı biraz dinlendirdik. O yüzden bu maça hazırlar yine. Yedeklerde transferler yapacağım. Bu arada onları da size gösteriyor olacağım transfer yaptıkça. Şimdi maçı simüle edelim bakalım. üç sıfır kazanıyoruz. Arda Güler'in iki golü var. Biri penaltıdan olmak üzere iki tane gol atmış. Arda yine takımı sırtlamaya devam ediyor. Aldı sırtına götürüyor. Bakalım neler yapmış, nasıl goller atmış. Önce penaltı golünü izleyelim. Burada az kalsın kurtarıyormuş Emre ama güzel bir penaltı yine de. altmış sekizinci dakikada bir tane daha gol pozisyonu var. Golü var yani. Bellingham burada aldı. Carvajal'e verdi. Carvajal içeri çevirdi orada. Arda ceza sahası içi golcüsü oldu adeta. İnanılmaz bir gol. Şimdi Atletico Madrid maçı var. Süper Kupa maçı oynuyoruz. Yarı final maçı. Ona gidelim. Atletico maçına geldik. Atletico maçında Bellingham'ın bir sakatlığı var. Toni Kroos'u atacağız onun yerine. Onun dışında bir değişiklik yapmamızı gerektirecek bir durum yok. Toni Kroos yedek, Toni Kroos ilk on birde, Bellingham yedeklerde kalmaya devam etsin. Arda Güler'imiz oynayacak. Hücum hattı değişmedi. Bu arada çift maç olarak söylemiştim videonun başında. Tek maçmış. Dolayısıyla tek maç oynayacağız. Atletico Madrid'de tek şansımız var. Bakalım nasıl olacak. Maçı simüle edelim. bir sıfır kazanıyoruz Vinicius Junior'ın golüyle. Arda burada ne yapmış? Bakalım altı nokta beş ile oynamış. Çok iyi oynamamış ve oyundan çıkmış. Arda Güler bu maçta katkı veremedi. Bir maçta da vermesin artık. Bir maçta da başka oyuncular kurtarsın takımı. Son iki maçtır maçın adamı oluyordu. Arada bir böyle kötü performans göstermeye hakkı var diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki lig maçına geçelim. Ve acı haber, Arda Güler sakatlanmış. O yüzden çıkmış. on iki gün iki hafta yok. Arda Güler'in yokluğunda maçları bir simüle edeceğiz. Arda Güler döndüğünde ilk maçta buluşalım. Arda Güler'imiz iyileşti ve bir sonraki maçta artık birlikte olacağız. Real Betis karşısında oynayacağız evimizde. Bundan önce neler yaşadık onu da bir göstereyim. Burada Atletico Madrid'i elemiştik zaten. Barcelona'ya kupa kaybettik. dört bir yenildik. Ezdiler bizi. Sonra da iki lig maçı oynadık. Bir tanesi Almeria karşısında üç birlik galibiyet. Sonra dört sıfırlık bir galibiyet. Burada dikkatinizi çeken bir şey olması gerekiyor. Bu dört sıfırlık galibiyet kupa maçı. Ama burada bir Kerem Aktürkoğlu görüyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu'nu da aldık Arda'nın yanına. Hasretlik çekmesin, sıkıntı yaşamasın diye şöyle transferlere baktığımızda gelen oyunculara şöyle transfer geçmişinden bir bakalım. Hatta şöyle tarihe göre sıraladığımızda bir Juan Foyth transferi yaptık. Stoperde eksiğimiz vardı. Dolayısıyla böyle bir hamle yapmamız gerekti. Hem stoper hem sağ bek oynaması bizim için avantajlı. Bir de Kerem Aktürkoğlu'nu kırk beş milyon euro verdik. Profili çok gelişmiş. Dolayısıyla çok iyiydi. Hem ortada oynayabiliyor hem solda hem sağda. Her yerde oynayabiliyor. O yüzden onu tercih ettik. Giden oyuncularda da Luka Modric'i bir nokta sekize sattık. Sözleşmesi bitiyordu. Sabellos'u da kiraladık Chelsea'ye. Buradan para kazanmış olduk ekstradan. Giden genç oyuncular da var zaten. Genel olarak bu şekilde. Şimdi önümüzde Real Betis maçı var. O maça gidelim.
Elimizdeki sağlıklı oyuncularla bu şekilde bir on bir kurduk. Arda Güler oynuyor. Kerem yedeklerde. Kerem'i ilk on bir hemen kullanmayacağız. Zaten kesebileceği bir oyuncu da yok şu anda. Rotasyonda kullanılsın Kerem. Bakalım nasıl olacak. Arda Güler döner dönmez penaltıdan da olsa golünü atıyor. Başka asist yapmamış. Sonradan oyundan çıkartılmış. Sakatlıktan döndüğü için bu iyi olmuş. Kerem oyuna girmiş mi? Kerem'e de bir bakalım. Kerem oyuna girmemiş bugün. Güzel bir galibiyet. beş sıfırlık galibiyet. Ligde de puan farkını ikiye indirdik gördüğünüz üzere. Bayağı yaklaştık Barcelona'ya. Bir adımımız kaldı artık. O son bir adımı da atabilirsek onları geçeceğiz. Hemen bir sonraki maça geçelim. Arda Güler ayın oyuncusu ödülünü aldı. Real Madrid takım oyuncusu diyor. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz bir ödül. Çıktığı maç üç, dört gol atıp iki asist yaptı. Ortalama puanda sekiz elli, on sekiz yaşında bunu elde etmek mükemmel bir başarı. Biz de ayın menajeri olmuşuz. Gerçekten Arda Güler'i de şöyle tebrik edelim hemen. Arda Güler orkestra şefi rolünde gördüğünüz gibi inanılmaz bir etki yapmaya devam ediyor. Bu şekilde devam ederse çok iyi yerlere gelecektir. Bir transfer yapıyoruz. Bir stopere bir takviyede Jean-Clair Todibo. Todibo'yu alıp orayı biraz güçlendirelim dedik stoperi. Hiç fena değil profili. Bizim takımda oynayabilecek bir profil var. altmış milyon euro civarı bir paraya onu da kadromuza kattık son gün. Osasuna deplasmanındayız ligde. Ligde puan kaybı yapmamamız gerekiyor. Bakalım alabilecek miyiz? Arda etki edebilecek mi maça? Osasuna bizi bir sıfır yeniyor maalesef. Arda ne yapmış? altı nokta altı ile oynamış. Çok kötü oynamış. Biraz sıkıntı. Bir sonraki hafta Barcelona'ya gideceğiz. Daha doğrusu Barcelona bize gelecek. O maçı artık kazanmamız kesin oldu. Şimdi arada bir kupa maçı var, ona gidelim. Kupa maçına geldik. Real Valladolid'le oynayacağız. Çeyrek final mücadelesi. Rotasyon yaptık ama Arda Güler devam ediyor. Yanında da Kerem Aktürkoğlu oynayacak. Bu ikili bakalım nasıl performans gösterecek. Tur atlayabilecek miyiz? Valladolid karşısında maalesef tur gidiyor. Arda Güler gol atmasına rağmen, takıma katkı vermesine rağmen tur gidiyor. bir bire getirmişiz maçı. iki bir maalesef kazanmışlar. Çeyrek finalde elendik kupadan. Arda Güler'in golünü görelim. Nacho burada Brahim Diaz'a veriyor. Brahim Diaz tekrar Nacho'ya. Paslaşmalar burada. Arda uzaklardan güzel bir gol atıyor. Kar altında oynanmış maç. Ligde Barcelona karşısına çıkıyoruz. Bu on bir ile çıkacağız. As on birimiz baktığınızda bir tek sol tarafta bir Camavinga sakatlığı var. Camavinga'nın sakatlığı üç gün daha devam edecek. Fran Garcia da uzun süre sakatlandı. Sol bekte sıkıntımız var. Courtois ve Militao hala iyileşmedi zaten. Militao iyileşemeyecek sezon sonuna kadar. Courtois belki yetişir ama o da çok yetişecek gibi durmuyor. Sezon sonunda belki iyileşecekler. Onları çok kullanamayacağız sezon sonuna kadar. Bakalım nasıl olacak? Barcelona'yı yenebilecek miyiz? Yenmemiz gerekiyor mutlaka. Barcelona'yı bir sıfır yeniyoruz. Asist Arda Güler'den, gol Vinicius Junior'dan. Puan durumunda da görüyorsunuz altmış puan Barcelona, biz elli sekize çıkmış olduk. Puan farkını tekrar ikiye indirdik. Geçen hafta kazanmış olsaydık bugün liderdik. Ama geçen hafta şanssız bir yenilgi aldık Osasuna karşısında. Şimdi hemen Arda'nın asistini izleyelim. Burada Valverde Arda'ya veriyor. Arda koşu yoluna istedi, aldı topu. Arda içeri çevirecek ve Vinicius Junior bir sıfır öne geçirecek. Ligde Alaves deplasmanına çıkıyoruz. Bir sonraki maçımızda Şampiyonlar Ligi'nde Porto maçı.
Ama yine de rotasyon yapmayacağız. Bu maçta az kadro oynasın. Puan kaybına tahammülümüz yok. üç sıfır kazanıyoruz. Bakalım Arda Güler'imiz ne yapmış? Arda Güler oyuna herhangi bir katkıda bulunmamış gol veya asist olarak ama üç sıfır kazanmamız iyi oldu. Güzel bir sonuç aldık ve gördüğünüz gibi Barcelona ile de puanları eşitledik. Onlar Sociedad'a puan kaybetmiş kendi evinde altmış bir altmış bir. Liderliği almaya doğru adım adım ilerliyoruz. Barcelona'yı geçtiğimiz anda artık hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile içeride oynuyoruz. Arda Güler'imiz hazır. Herkes hazır. Herhangi bir sakatlığımız yok. Bu maçta ilk on birimiz hazır. Bakalım nasıl olacak maç. beş bir kazanıyoruz. Tam olarak beş gol attık. Arda Güler yedi nokta dokuzla oynamış. Maçta iyi oynamış ama herhangi bir gol asist katkısı yapmamış. beş bir ile ilk maçtan turu çoktan aldık gibi görünüyor. Valverde çok iyi oynamış bu arada. Bakalım bir sonraki maçta ne olacak? Lig maçımıza döneceğiz. Biz ligimize dönelim. Burada artık turu geçtik gibi görünüyor. Rayo Vallecano maçına çıkıyoruz. Getafe Barcelona'yı yendi. Dolayısıyla yenersek üç puan önünde Barcelona'nın zirvedeyiz. Şöyle bir hamle yapmak istiyorum. Foyth'u da yavaş yavaş buraya hazırlamak istiyorum. Foyth'u kullanalım bakalım. Maçı simüle et diyelim. dört sıfır kazanıyoruz. Arda bir gol atmış, bir penaltı kaçırmış, bir de asist yapmış. Hepsini görelim. Aksiyonlar nedir maçta? Ligde de liderliği aldık. Önce Arda Güler'in asisti on dokuzuncu dakikada ilk golde Vinicius'a yapmış. Rodrigo kullanmış duran topu. Arda burada çekmiş topu. İçeriye çevirmiş ve Vini golü atmış. Attığı gole bakalım yirmi sekizinci dakikada. Burada Rudiger, Alaba hepsi hücumda gördüğünüz gibi. Rodrigo burada pası veriyor. Arda bekletmeden gelişine vuruyor. Son olarak bir de kaçırdığı penaltıya bakalım. Arda burada penaltı noktasında geriliyor. Biraz gergin görünüyor. Ve kaleci Dimitrievski kurtarıyor. Cadiz deplasmanına geldik. İlk on birimizi yine bozmuyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Foyth'la da devam edeceğiz. Sağ tarafta iyi performans gösteriyor oynadığı maçlarda. Bir gol iki asist bile katkı verdi. Bakalım nasıl olacak. Cadiz deplasmanında da dört bir kazanıyoruz. Arda Güler'imiz iki asist yapmış. Asistlerini izleyelim bakalım. iki asistini de Tchouaméni'ye yapmış. otuz dördüncü dakikada önce burada bakın Camavinga kullandı. Arda Güler geldi. Tchouaméni'ye verdi. Tchouaméni uzaklardan muhteşem vurmuş. otuz dokuzuncu dakikada bir gol daha Tchouaméni'den. Arda burada korneri kullandı. Tchouaméni ön direkte kafayla gol attı. Ligde Girona'yı ağırlıyoruz. Yine puan kaybetmememiz gereken bir maç. Bundan sonra da Porto maçı var. Arda ile Vini arasındaki uyumu görüyorsunuz. Onlar da uyum yakaladı. Orta saha ikilimiz yakaladı. Stoper'de zaten vardı. Biraz daha gelişti o uyum. Bakalım kanat oyuncularında da aynı uyum olacak mı? üç sıfır kazanıyoruz. Arda Güler burada herhangi bir gol asist katkısı yapmamış. Hatta takımın en kötü oynayanlarından biri Vini ile birlikte bu maça çok asılmamışlar gibi görünüyor. Rodrigo, Alaba ve Valverde golleri atmış. Ligde de altı puanlık şu anlık farkımız var. Barcelona'nın eksik maçı var. Porto rövanşına geldik. Deplasmanda oynuyoruz. beş bir kazanmıştık ilk maçı. Bu maçı da kazanmamız lazım. Bakalım ne olacak. üç iki yeniliyoruz. Buna rağmen turu atlayan tarafız. altı nokta altı ile oynamış. Arda Güler çok iyi oynayamamış bugün. İyi performans göstermiyor son iki maçtır. Lige dönelim bakalım. Arda Güler Türkiye'de yılın futbolcusu seçilmiş. on dokuz maçta on bir gol on asist yedi kırk ortalamayla Arda Güler'i hemen tebrik edelim. Türkiye'de yılın futbolcusu tabii ki Real Madrid'de ilk on bir oynuyor. Dolayısıyla bu Bu şekilde seçilmiş olması çok normal. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'yi çektik maalesef. Manchester City ile eşleştik. Hiç kolay bir kura olmayacak. Manchester City'yi geçersek Inter Kopenhag galibiyle oynayacağız. Kopenhag da buralara kadar geldi. İnanılmaz gerçekten. Bakalım çeyrek finali geçebilecek miyiz? Sevilla deplasmanına geldik. Biz Sevilla deplasmanında oynarken Barcelona puan kaybetti. Dolayısıyla burada puan kaybı seçeneğimiz ortaya çıktı ama biz kazanırsak da rahatlayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arda ne yapacak? Arda Güler bir golü var penaltıdan. Maçın da iyi oyuncularından bir yedi nokta altı ile oynamış ve dört sıfır kazanıyoruz bu zorlu deplasmanda. İnanılmaz şut sayısı gördüğünüz gibi dört seksen ikide X G. Arda Güler'imizin penaltı golünü görelim. Maçın yedinci dakikasında Arda Güler Dimitrovic'in üzerinden penaltıyı gole çevirmiş. Milli ara dönüşü takım çok yorgun ama yine de değişiklik yapmayacağım. Bu şekilde çıkalım, sonra değişiklikler yapılır. Bakalım nasıl maç olacak. Atletico Madrid'e karşı oynuyoruz çünkü çok zor bir maç. Atletico'ya maalesef Rodrigo da sakatlanmış, on ikide üç sıfır mağlup oluyoruz. Daha iyi oynayan taraf biz, biz maçta. Arda Güler de takımın en iyi oynayanı yedi nokta bir ile. Gördüğünüz gibi herkes dağılmış ama Arda Güler dağılmamış, yedi nokta bir ile oynamış ama buna rağmen kaybettik. Dünyada geleceğin yıldızı adaylarına bakıyoruz. Arda Güler bir numarada. bir numara Arda Güler. Angelo iki numara. Angelo'yu da bir ara transfer edelim mi diye düşündük açıkçası ki alabiliriz de hala. Ona bakacağız. Ama bu listeden sonra çok zor gibi görünüyor. Arda Güler bir numarada. Başka yerli oyuncumuz var mı? Ya da Real Madrid'den başka oyuncu var mı? Yok. Yerli oyuncu var mı? Türk oyuncu olarak başka bakıyorum. Yasin Özcan otuz birinci sırada burada. Başka da Türk oyuncu yok. Arda Güler bir numaradan geleceğin yıldızı olarak gösterilen elli genç oyuncu arasına girdi. Atletik Bilbao deplasmanına geldik. Burada Rodrigo'nun sakatlığı var. Rodrigo'nun sakatlığından dolayı Kerem Aktürkoğlu'nu oynatacağız sol tarafta. Bir süre bizimle olacak. üç dört hafta bir sakatlığı vardı. Onun dışında bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Bu arada Barcelona'da yenilmişti. Biz sıkıntı yaşamadık geçen haftaki Atletico mağlubiyetiyle ama Atletik Bilbao'yu yenmemiz lazım. Sonra da Manchester City maçımız var. Bakalım Arda Güler burada takımı taşımaya devam edecek mi? dört sıfır kazanıyoruz. Arda'nın da bir asisti var. Camavinga iki tane gol atmış. Rakip dokuz kişi kalmış. iki tane kırmızı kart görmüş. Rahat kazanmışız. Arda'nın asistine bakalım. Arda'nın asisti burada orta yapıyor Camavinga'ya ve Camavinga kafayla vuruyor maçın ilk golünde. Stoperimiz Rudiger cezalı Manchester City maçında ama diğer oyuncularımızın hepsi sağlıklı bir şekilde oynuyor. Kerem'i de oynatmaya devam edeceğiz. Kerem'in de bir asisti var. Bakalım nasıl bir maç olacak. City'yi yenmemiz lazım. City'yi bir sıfır yeniyoruz. Todibo Rudiger'in yerine oynamıştı ve çok iyi oynamış. Maçın da adamı olmuş. bir sıfır kazanmışız. Deplasmana gideceğiz. Deplasman çok daha zor olacaktır. Arda Güler de asisti yapmış. Hemen Arda'nın asistini de görelim. Beklendiği gibi bir korner pozisyonu ön direkte Todibo kafayı vuruyor. Ligde otuz ikinci hafta maçına çıkıyoruz artık. Son haftalar puan kaybına tahammülümüz yok. Valencia karşısında oynayacağız. Bir sonraki maçta City deplasmanı. Yine de dinlendirme yapmıyorum. Maçı simüle edelim bakalım. Arda hadi Arda. bir sıfır kazanıyoruz Arda Güler'in golüyle. Arda Güler bu sefer penaltıdan atmış. Rakibe bir şut şansı vermemişiz. Hemen Arda'nın penaltısını görelim. Arda burada penaltıyı ters köşeye Mamardashvili'yi avlıyor.
Sezonun en kritik maçında bu sefer de Alaba yok. Rüdiger Todibo ikilisi oynayacak. Todibo iyi oynamıştı. İlk maçta golü de atmıştı. Bakalım nasıl olacak? Manchester City deplasmanındayız. Çok kritik maç. İyi performansa ihtiyacımız var. Arda'nın takımı taşımasına ihtiyacımız var. Vini ile ikisine çok güveniyoruz. Bakalım nasıl olacak. City deplasmanında maalesef üç bir kaybediyoruz. Arda çok kötü oynamış. Camavinga kötü oynamış. Arda'dan istediğimiz performansı alamamışız. üç bir maalesef kaybetmişiz. seksen sekizde yemesek o golü belki de bu durumda olmayacağız. Şampiyonlar Ligi'nden eleniyoruz. Lige döndük. Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra ligde de rahat bir konumdayız. dört puanlık fark var ve bu maçı kazandığımız anda yedi puana çıkıyor. Barcelona sürekli hata yapıyor, puan kaybediyor ve takım uyumunu da görüyorsunuz. Gayet iyi. Kanatlar uyum sağladı. on numarayla yani Arda'yla Vini'nin arasındaki uyum da çok iyi. Bellingham, Tchouaméni uyumu da çok iyi. Stoperler zaten iyi başlamıştı. İyi devam ediyorlar. Gayet iyi performans gösteriyoruz. Bu şekilde devam edersek daha iyi olacak. Ben sadece şurada bir pasör stoper sigorta yapmak istiyorum burada. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Ya da pasör stoper savunma yapalım. Bu şekilde bir uyumu biraz değiştirelim. Öyle de uyum sağlasınlar. Rudiger'i de pasör stoper kesici olarak oynatalım. Biri kesici olsun, biri sigorta olsun. Daha mantıklı. Bu şekilde oynasınlar. Bakalım Arda Mallorca deplasmanında ne yapacak? Mallorca deplasmanında Arda bir penaltı golü atıyor. Onun dışında bir katkısı yok ama gayet iyi. dört sıfırlık bir galibiyet aldık. Ligde de yedi puanla zirvedeyiz. Güzel bir performans gösterdik. Hemen Arda'nın penaltı golünü görelim. Arda'nın penaltı golüne bakıyoruz. Rajkovic'in olduğu köşeye vurmuş. Az kalsın kaçırıyormuş yine. Hep kaleci köşeyi tahmin ediyor ama kurtaramıyor. Granada'ya karşı oynayacağız. Granada iyi performans göstermiyor. Onu kazanmamız lazım o yüzden. Hadi Arda bu maçı kurtar. yedi sıfır, tam yedi tane gol attık. Arda bir gol üç asist yapmış. Arda'ya bu seslenişimiz yerini buldu. bir gol üç asist, gayet iyi performans. Hadi bunları görelim. Önce penaltı golünü görelim. Bakalım penaltıda ne yapmış yine. Ters köşe yapmış Andre'yi bu sefer. Rudiger'in golünde yine kornerden klasik ön direğe kullanmış ve kafayla Rudiger golü atmış. Todibo'nun golünde de yine kornerden kullanmış ve Todibo kafayla golü atmış ön direkte, benzer iki gol. Tabi burada yedi sıfırda görüyorsunuz Kerem Aktürkoğlu'nun da golü var. Onu da bir görelim hadi. Arda ortalamış yine. Kafa vuruşu gelmemiş. Arda bakmış. Vermiş Kerem'e ve Kerem Aktürkoğlu atmış Arda'nın asistiyle. Federico Valverde altı sekiz ay yok. Tchouaméni bir üç gün sadece yok ama Valverde biraz sıkıntı. Valverde olmayacak. Bakalım neler yaşayacağız. Arda da maçın adamı oldu. Bir gol üç asist. Hemen onu da övelim. Evet, bir haber geldi. Arda Güler La Liga'da parlıyor şeklinde. üç golde katkısı vardı şeklinde bir ifade var. Aslında dört golde. Ama son beş maçta üç gol dört asist yaptığı için onu kastediyor sanırım. üç gol dört asist yaptı son beş maçta. Yükselen bir form grafiği var. Son maçlarda kendini gösterdi. Son maç bir gol üç asist. Ondan önce bir golü vardı. Ondan önce de bir golü varmış. Ondan önce bir asisti ve sonra da yedi nokta bir ile takımın en iyisiydi yenildiğimiz maçta üç sıfır. Arda parlamaya devam ediyor.
Villarreal deplasmanına çıkıyoruz. Valverde'nin sakatlığında sağ tarafta Kerem'i kullanacağım. Kerem, Rodrigo, Vini ve Arda üçlüsü, daha doğrusu dörtlüsü hücum hattında, bakalım nasıl performans verecekler. Kerem'den de katkı bekliyorum. Arda Güler penaltı kaçırmış ama maçı kazanmışız. altı nokta iki ile oynamış Arda Güler. Çok da iyi oynamamış. Bugünü kötü tamamlamış maalesef. Ama biz yine de kazanmayı başardık. Ligde Celta Vigo karşısındayız. Tek hedefimiz o. Courtois'ı bu arada on bir aldık. Tek hedefimiz bizim kazanmak. Burada Militao'yu da alabiliriz ama Militao biraz beklesin. Rudiger Alaba ikilisi gayet iyi uyum sağladı. Courtois kalesini devralsın artık. Celta Vigo karşısında Arda Güler'in golüyle kazandık. Arda Güler takımı şampiyon yapan golü atıyor. Şampiyon oluyoruz. Şampiyonluk geliyor iki hafta kala. Arda Güler'in golünü görelim. Arda Güler burada korneri kullandı paslaşarak, kaptırıldı gibi oldu bir anda ama Foyth tekrar Arda'yı oynadı. Arda zor açıdan inanılmaz bir gol. Takım çılgına dönüyor onun golüyle çünkü şampiyonluk geliyor. İnanılmaz. Bir sonraki maç Las Palmas deplasmanı. Kadroda epey bir değişiklik yaptık. Değişiklikler yaptık. Nacho'yu da atalım hatta şöyle. Ama Arda'mız oynasın, Arda'mız devam etsin bizimle birlikte. Şomeni ve Arda'yı değiştirmedim. Courtois da devam ediyor bizimle. Bakalım ne yapacak Arda. Arda Güler maçta kötü oynadı ama iki bir kazanmasını bildik yine. Sarı kartta görmüş Arda Güler. Sonradan oyundan çıkartılmış. Son lig maçımız kaldı. O lig maçında oynayalım bakalım. Arda Güler İspanya'da yılın genç oyuncusu seçilmiş. otuz iki maçta on dokuz gol, on sekiz asist ve İspanya'da yılın genç oyuncusu oldu. Bu çocuk inanılmaz gerçekten. Geçen sezon ödül verilmemiş, ondan önce verilmemiş ama en son alan Ansu Fati, Felix. Yani bu oyuncular olduğu düşünülürse Arda Güler'in nerelere gelebileceği görülüyor. Real Madrid de bunu başarıyor. İnanılmaz gerçekten. on dokuz yaşına bastık artık. Bakalım daha ne başarılar elde edeceğiz. Ligin son maçına çıkıyoruz. Son maçta Kerem'le birlikte oynuyorlar. Rodrigo henüz iyileşti mi? Valverde iyileşti mi? Valverde iyileşmemiş hala. Hala dört yedi ayı var. İnanılmaz bir sakatlık gerçekten. Bakalım Arda ne yapacak son maçta? Arda Güler son maçta herhangi bir katkı veremedi. Gol ya da asist yapamadı. Kerem gol atmış. Arda'nın herhangi bir katkısı yok. Sezonu bitirdik. Şimdi sezon sonunda hem bütün istatistiklerine bakalım Arda'nın hem de ligde acaba nasıl istatistik kasmış onu da görelim. Arda Güler İspanya'da yılın genç oyuncusu seçilmekle kalmadı. Yılın oyuncusu seçildi. otuz üç maça çıktı lig maçında. on dokuz gol, on sekiz asistle yılın oyuncusu seçildi. Rafinha ikinci, Lewandowski üçüncü oldu. Arda'yı şöyle bir tebrik edelim. Yılın oyuncusu oldu. İnanılmaz. Arda Güler Real Madrid'in yeni transferleri için de en iyi performans gösteren kırk dört maçta yirmi iki gol, yirmi bir asist, yedi kırklık ortalama. İnanılmaz. Detaylı olarak özelliklerine de bakacağız. Arda Güler taraftarlarca da yılın genç oyuncusu seçildi. Yılın oyuncusu seçildi. Yılın genç oyuncusu seçildi. Sezonun transferi olarak da Kerem görülüyormuş. Bu da ilginç. En çok asist yapan oyuncu Arda Güler. En çok golcü Vinicius geçmiş Arda'yı. Bir sezonda yirmi bir asistle rekor da kırmış. Rekorları da elinde bulunduruyor. En fazla maçın adamı seçilmeyle altı kez maçın adamı seçilmeyle de rekor. Arda Güler her yerde. En yüksek ortalama puanda da yine rekor Arda'da. Arda bu takımın yıldızı oldu adeta. Son olarak bireysel ödüllere de bakalım. Bellingham U yirmi birde yılın oyuncusu seçildi. Türkiye'de yılın futbolcusu seçilmişti Arda Güler.
En iyi elli genç oyuncu, geleceği parlak en iyi elli genç oyuncu arasında birinci oldu Arda. İspanya'da yılın genç oyuncusu seçildi ve İspanya'da yılın futbolcusu seçildi. İnanılmaz gerçekten aldığı ödüller. Arda yıldızlaşmaya devam ediyor. Arda Güler'in performansına bir de bireysel olarak bakalım. Ligde otuz üç maçta dediğimiz gibi on dokuz gol on sekiz asist yaptı. altı kez de maçın adamı oldu. yedi elli iki ortalama ligde, inanılmaz. İspanya tam ona göre. Şampiyonlar Ligi'nde dokuz maç oynadı. Bu dokuz maçta iki tane golü var. üç tane de asisti var. yedi sıfır altı ile oynamış. Şampiyonlar Ligi için biraz daha gelişeceğiz. Özellikle fizik olarak biraz daha gelişmesi lazım. Dolayısıyla benim tercihim İspanya'da bir sezon daha kalmak. Ondan sonra belki Real Madrid dışında başka bir kulüp, özellikle İngiltere'ye gidebiliriz. Fizik olarak geliştikten sonra biraz daha bakarız. Şöyle baktığımızda fizik olarak da yükseldiğini görüyoruz zaten. Onun dışında kupalarda da bir golü var Arda'nın. Süper Kupa'da bir kez oynamış. En kötü orası zaten, herhangi bir katkı verememiş. Avrupa Şampiyonası elemelerinde de oynamış. İki maçta katkı vermiş milli takımına. sekiz maç oynamış milli takımda, bir de golü var. Milli takımda da performans gösteriyor. Arda Güler'le bu sezonu tamamladık. Arda Güler kendini geliştirmeye devam ediyor ve bu şekilde de devam edecek. Size sorum, önümüzdeki sezonda Real Madrid'de devam edelim mi yoksa kendimizi İngiltere'ye, Manchester City gibi bir takıma mı atalım ya da daha farklı bir takıma mı gönderelim kendimizi? Siz karar vereceksiniz buna. Tabii teklif de gelmesi gerekiyor. Arda'yı satılık listesine koyalım mı kısaca aslında? Bunun fikrini sizden alacağım ve bir sonraki bölümü ona göre çekeceğim. O yüzden yorumlarda buluşabiliriz. Ayrıca bir arkadaşımız taktiği merak etmişti. Taktiği de açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından taktiği indirebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için, yorumlarınız için. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece, destek verdiğiniz sürece de Arda Güler kariyeri de keyifle devam edecek. Ben çok keyif alıyorum bunu hazırlarken. Çok zahmetli, çok uğraştırıcı. Gerçekten uzun zamanımı alıyor. Diğer kariyerlere, diğer videolara göre çok uzun zaman alıyor ama değiyor açıkçası. Keyif alıyorum. Sizler de bu zahmete karşılık olarak bir beğeniye dokunursanız sadece beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde Arda Güler'in yeni sezonunda buluşmak üzere. Bay bay.